Şimdi e, gene önceki videolarımda Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin adayı olmasına neredeyse kesin gözüyle baktığımı söylemiştim. Her geçen gün biraz daha emin oluyorum bu meseleden. Eğer C H P'nin bir adayı olacaksa, ne demek istiyorum? Millet İttifakı'nın bir çatı adayı olmayacaksa. Yani şimdi iki ayrı strateji var. Her parti kendi adayıyla gidebilir ya da ittifak bir çatı adayı çıkartabilir. İlk stratejide her parti kendi adayıyla gitsin stratejisinde seçimin ikinci tura kalması hesaplanıyor ve ikinci turda kim en çok oy aldıysa e, Sayın Erdoğan'ı geçebilir düşüncesi e, çerçevesinde ilerleniyor. İkinci stratejide ise, yani ortak bir adayla çıkılsın stratejisinde ise sadece ilk turda Erdoğan'ı e, yenmek hedefleniyor. Orada da Erdoğan karşısındaki en güçlü adayın seçilmesi pazarlıkları şu anda var. Hem araştırma şirketleri, hem stratejistler, hem kampanyacılar genel merkezlere sürekli olarak bu yönde çalışmalar sunuyorlar. Eğer ilk strateji gerçekleşirse, yani her parti kendi adayıyla çıkarsa, ben C H P'nin adayının Kemal Kılıçdaroğlu olacağına neredeyse adım kadar eminim. Benim iddiam bu. Kaybedebilirim. Trump'ta kaybettim, hatırlayacaksınız. <laughs> Herkese kırmızı kazak almak durumunda kaldım. Ee, burada da benim iddiam C H P'nin bir adayı olacaksa onun Kemal Bey olacağı yönünde. Ha ama eğer bir çatı adayı olacaksa o başka bir pazarlık. Ee, Kılıçdaroğlu ve Akşener bir araya geldiler biliyorsunuz, tartışılan bazı fotoğraflarla. O fotoğrafların çok önemli olduğunu bugün Ankara kulislerinden e, aldığım bilgilerde daha iyi anlıyorum. E, o fotoğraflar çerçevesinde bir iftar sofrasında bir araya geldiler. Uzun uzun sohbet ettiler. Kemal Bey Akşener'e, Meral Hanım'a kendi partisi çerçevesinde iki ayrı kampanya grubunun çalışmalarını, seçim çalışmalarını ve öngörülerini aktarmış. Ee, Murat Gezici, Gezici Araştırma bir veri paylaştı e, Gürkanların programında dün. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan karşısında ilk turda önde olduğu ile ilgili bir veri. Sanıyorum Fatih sana göndermiştim e, o veriyi. Evet, veri şu. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalırsa hangi adaya oy verirsiniz? kırk üç virgül bir Recep Tayyip Erdoğan, kırk dört virgül sekiz Kemal Kılıçdaroğlu, on iki virgül bir kararsız. Yani ben hani hiç ama hiç inandırıcı <laughs> bulmadığımı söylemeliyim Murat'ı kızdırmak pahasına ama e, yani okuduğum bütün diğer raporlar ve araştırmalar bambaşka veriler sunuyor. E, ben bunu biraz nasıl diyeyim iyimser gördüm. E, bu araştırmanın verisini gerçekçilikten biraz uzak gördüm. Ha ama öyle bir kampanya yürütülür, öyle bir şey olur ki Kemal Bey bu veriyi yakalar mı zor. İnsan şunu da düşünmüyor değil. Acaba C H P'nin içinde, acaba C H P'nin içinde ya Kemal Bey aday olsun, C H P'nin adayı olsun, e, Herkes kendi adayıyla gitsin ve ikinci tura kim kalırsa o ortak adayımız olsun diye düşünen ve bu fikir kapsamında Kemal Bey böylece ikinci tura kalmazsa C H P Genel Başkanlığı'nı da bırakmak durumunda kalır diye hesap yapan birileri var mıdır? Soruyu sizin böyle şefkatli ellerinize bırakıyorum. Yani böyle düşünen birileri var mıdır? Hani Kemal Bey bu Cumhurbaşkanlığı kampanyasına girer, çok da başarılı olamayabilir başka nedenlerle, farklı nedenlerle. Ama bu vesileyle C H P'nin genel başkanı da değişmiş olur. Belki daha genç bir kadro gelir, o gelir, bu gelir, neyse ne. Bu hesabı yapan birileri var mıdır C H P'nin içinde? Var diyorsanız var diyorsunuz. Ee, onların ekranda bazı temsilcileri de var mıdır? Hani yani bilemiyorum, karışık işler. Ama benim bu düşündüklerimi, e, kafamdaki bu soru işaretlerini eminim. E, on dokuz yıldır C H P'nin genel başkanı, on dokuz yıl oldu mu? Yok, daha az oldu galiba. Genel başkanlığını yapan Kemal Bey de mutlaka düşünüyordur herhalde. Onun da aklına geliyordur bu, bu hesaplar. Bir üçüncü strateji Millet İttifakı çatısı altında konuşulan, herkesten bağımsız, bütün genel merkezlerden bağımsız, partiler üstü e, ama toplumun da teveccühünü kazanacak bir aday bulabilir miyiz? Buna da baktılar, bunu da sordular. E, böyle ilerliyor süreç diyeyim ben size. E, böyle ilerliyor süreç. E, ama araya araştırmanın Nisan verileri arasında benim dikkatimi çeken Mansur Yavaş'ın H D P seçmeninden aldığı oy oranıydı. Fatih, sana onu göndermedim galiba. Ee, ama çok çok ilginç bir araştırmaydı. Bir sonraki e, videoya ben onun verilerini göndereyim de onu da görün. Çünkü şöyle bir ön, ön kabul var. İşte kesinlikle Mansur Yavaş Kürt seçmenden oy almaz. Ee, bir de Akşener için aynı kabul var. Ee, hangisinin oy alıp hangisinin oy alamadığı H D P seçmeninden o araştırmada var. Çok taze bir veri. Ben cuma akşamı size o araştırmanın sonuçlarını da ekrana getireyim en iyisi. Evet, durumlar böyleyken böyle. Kime soruyorlar? Halka niye sorulmuyor demiş Ömer Bey ya. İşte bir örneklem yapıyorlar Ömer'cim, ona soruyorlar. Sana denk gelmemiştir ama yani e, illaki birilerine soruyorlardır. Partiler üstü aday çok risklidir demiş Alhan Bey. E, İmamoğlu demiş e, bir başka izleyicimiz. Biri diyor ki Kılıçdaroğlu'na oy vereceğime Tayyip'e veririm oyumu. Ee, biri de demiş ki on birinci yılında C H P'nin genel başkanı. Peki. En düzgün çatı aday Akşener olurdu ama şu zevzeklik yapmayın çıkışı hoş olmadı diyor Yusuf Bey. Ee, bir başka izleyicimiz gene İmamoğlu demiş. Bir başka izleyicimiz Meral demiş. Ee, başka kimler var? Ee, <laughs> Erdem adaymış partiler üstü. Peki Levent Gültekin de öyleydi hatırlarsan. Sonra vazgeçti Erdemcim. Ee, Cuma yayın olur mu Özlem Hanım? Ya bilmiyorum Umut, yani izlerseniz olur, kısa bir şey belki açarız. Yani hani gündeme göre, çünkü bayram aslında. Dolayısıyla e, sizi de darlamak istemem. Mansur Yavaş demiş bir başka izleyicimiz. Şuradan bulayım. Bir dakika. E, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı, Ekrem İmamoğlu Başbakan. Evet, bu formül de konuşuluyor. Böyle bir şeyler olur mu falan diye. Ee, Ali diyor ki bir Kürt olarak Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na oy veririm, C H P'ye oy yok. Allah Allah, çok enteresan. İşte o araştırmada da aslında Ali böyle bir veri çıkıyor, biliyor musun? Mesela yani bu Mansur Yavaş Kürtlerden oy almaz cümlesi çok doğru değilmiş gibi o araştırmada en azından. Ee, gene bir başka izleyicimiz e, Ekrem diyor, bir başka izleyicimiz Mansur diyor. Şöyle. Cem Gürdeniz mi? <laughs> Yok canım, sanmıyorum. Ersan Şen diyenler var. Yani herhalde şey için söylüyorsunuz değil mi? Ee, siyaset üstü bir aday olursa diye. Ombudsman, evet ombudsman, arabulucu. Mansur Başkan olsun diyenler var. Özgür Demirtaş mı? <laughs> Peki. Ya Özgür Bey'le konuşuyorum, yazışıyorum, bir türlü ikna edemiyorum. Röportaja dur bakalım, inşallah az kaldı.